Herkese yeni bir P U B G Mobile Lite videosundan selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere şöyle arkadaşlar global kısmında, yani genel sohbet kısmında bizim Türkiye diyeyim, Türk demeyeyim, Türkiye vatandaşları olan Türk milletini gerçekten bugün kınayacağız mı diyeyim, ifşalayacağız mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum ama ben gerçekten buraya girince böyle bir puh diyorum, yani puh diyorum, gerçekten puh diyorum. Çünkü birazdan okuyacağımızda sizler de şahit olacaksınız ve kişileri sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim açıp videomuza like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoyu tekrardan çekeceğim, yani çekmiştim. Önceden yine çekmiştim. Çok sevilmişti, çok istendi ve tekrardan çekiyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer karşımıza kim gelecek? Önceki sefer Kaos Mezarcı gelmişti. Onu da bir izleyebilirsiniz. Ekrana bıraktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz üzere şimdi genel sohbete gelelim. Bakalım bugün kimlerle... Le, yine mi sen? Lan bir dur la, la bir dur la. Ama bu Kaos Mezarcı. Şimdi arkadaşlar bakın. Gelelim bir açıklama yapalım. on iki tavuk atana Royal Pass hediye sözüm söz atmadan davet atma. Bir saniye, ben önce bir takıma davet etmek istiyorum. Bakalım ki böyle bir şey var mı yok mu diye bir takip edeceğim. Ve birazdan tekrardan yazdığı zaman sizlere popülerlik sayısını göstereceğim. Ve sizler de bu arkadaşlardan maalesef ki inanıyorsunuz arkadaşlar. bir milyon yüz altmış dört bin ee, şey var. Adı neydi? Popülerliği bulunmakta. Ki otuz üç level. Ki kıyafeti yok. Ki araba deseni yok. Ki winner pası da açık değil. Çünkü burayı kapatmış. Bunu belli etmemek için arkadaşlar. Fakat bazı arkadaşlarımız buna inanarak haftalık popülerlikte yuh diyorum yüz elli sekiz bin iki yüz otuz. Ne demek ya? Ya ne demek ya? Gerçekten yani gerçekten bu mu arkadaşlar? Bir saniye. Benim popülerlik gözükmüyor ama şöyle yaparsam gözükür mü? Bir saniye. Evet gözükür. Gerçekten mi? Yani gerçekten mi ya? Ee, atmaya devam edin yani. Nasıl isterseniz. Adam tüm herkese atar Ee, winner pasını. Ben ne yazmışım? Şöyle bir, bir okuyalım. on altı tavuk at B C kazanma şansı. Yazmamışım. on altı x tavuk at B C kazan. Kazanma şansı. Çünkü herkese atamam. Haftada bir kişiye, iki haftada bir kişiye atabilirim. Benim de bir bütçem var değil mi? Ki Kaos Mezarcı hani P U B G Mobile Lite'de ne iş var adamın? Anlatabildim mi? Şimdi Mezarcının fazla üstünde durmayalım. Sonra hani şey olmasın. Devam edelim. Diğer rezillikleri size göstermek istiyorum. Ee, ne demiş? Karşılıklı pop atılır, atılır, at hemen geliyor demiş. Sıkıntı yok. Okey. Popülerlik kasabilirsiniz. Hani kas, kasmayın. Kasana bir şey denilmiyor ama e, farklı şekilde kasanlar bir şey diyemiyorum arkadaşlar ben. Devam ettikten sonra şöyle bakalım. Yaş fark etmez. Kızlar ekleyin. Puh sana ya. Ya abi şunları ben sansürleyeceğim. Bugün gerçekten biraz sansürlü izleyeceğiz ama. Ya şu arkadaşın yazdığına bakar mısınız ya? Vallahi ben ne diyeyim ki ya. Çüksüz seni ya. Çüksüz pezevenk seni.
Devam ettikten sonra hani bunu yapmak gerçekten arkadaşlar birazcık utanç verici ya. Bak vallahi utanç verici yani. Bak ben hani popülerlik hani bak şu anda kasmıyorum değilim. Popülerlik kasıyorum ama hani kasarken beleş şekilde kasmıyorum. Bunun karşılığında ben sizlere yine bir hediyem oluyor. Ha beleş bir şekilde de kas, kasıyorsam diyelim ki kasıyorum. Hani on altı x B, e, şey yok. B C vesaire yok ortada. Ya ben yine buraya yazmam ya. B C at şey işte B C ne ya? Popülerlik attım falan filan demiyorum. Üst üste şu an dördüncü video çekiyorum. Ondan dolayı kafam birazcık karışık arkadaşlar. Depolamam lazım e, videoları. Free Ersin Yekin. Evet, mezarcı geldi. Ersin Yekin geldi. Sıradaki Barışçı, e, Doç falan mı? Kim yani? on iki seviye katına e, Royal Pass hediye sözüm söz e, atmadan davet atma. üç yüz bin popülerliği var. Devam edelim. Arabası var. Olabilir, niye olmasın? on iki seviye katına winner pass atacağım. Sözüm söz. Girelim. on üç bin beş yüz yetmiş. İnananlar çok. Gerçekten inananlar çok. Bir tane araba almış hatta. Sevilyon abi. Sevilyon abi. Ya vallahi senin kanka yüreğini seveyim. Ama hani nasıl inanıyorsun buna be? Ya nasıl inanıyorsun? Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi e, yazdığı şeye bak. Yani diyecek bir şeyim bulamıyorum. Ben şöyle bir tane emoji atayım bakalım ne olacak. Görev yapmam lazım, yapmak etmek isteyen falan demiş. Kardeşlerim, kanka abilerim bana pop salar mısınız? Eş dönen davet atsın lütfen. Bana farklı dolandırıcılar lazım. Agalarım üfleseniz bir milyon sekiz yüz doksan bin hocam. Üfleyeyim böyle. Üf. Oldun lan. Oha. Nasıl ya? Devam edelim. Ee, nefret etmek etme aşık olursun. Global dayı sanki Texas yeri. Ne diyorsun dayı? Avrupa Tana Pop. Dur bir. Avrupa Tana Pop. Olur. Takıma davet et. Gel bakalım. Gel benim e, bir güzel bir popumu alayım ya. Gelsin. Gelmedi. Okey. Bak sen kaybettin Rezerhan'ı. Sen Rezerhan'ı kaybettin şu anda. <laughs> Düzgünce pop istiyorum. Diğerleri gibi salak saçma sapıkça değil. Olur. Atayım. Saçma sapan istemedin. Al. Attım. Al. Yine attım. Yani attım. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Evet. Geldi. Kardeşim Memo. Popülerlik atar mısın acaba? Şu an seni bekliyorum. Hadi. Hadi popülerlik at. Ben sana Avrupa yaptım da hadi ya. Hadi ya. At şu popülerliği ya. At ya. Atar mısın ya?
Ben göndereyim mırrak.
Peki videoya çıktı. Heh, şimdi gelin böyle geri zekalılara, böyle <clears throat> geri zekalılara, mallara mı diyeyim? Yani bak daha ağır küfür ederim ama videoda olduğum için birazcık saygımı koruyacağım. Çünkü aile yanında izleyenler olabilir beni. Böyle geri zekalı ve mallara inanmayın. Ya inanmayın. Bak yaş kitlemiz bak birçok kitle on ile on beş yaş arası.
İnananlar bu yaş kitlesi arkadaşlar. Lütfen sizler inanmayın. İnanmayanlar varsa inanmıyor zaten ama inananlar varsa inanmayın. Bak gördünüz. Gözümüzle şahit olduk ya, gözümüzle. Bak ben yine çok tarz e, bak Avrupa yapana motor. Bak yine şahit olacağız. Bak takıma davet at. Ve arkadaşlar birçok kişi burada ve birçok kişi orada Avrupa olmamızı istiyor. Bakın Avrupa olmayı bilmeyenler varsa var, kanalda var. YouTube'a aratın ya da Avrupa olmayı aratın. Ee, oradan da izleyebilirsiniz. Av-, e, motorum gelmedi. Avrupa yaptım, motorum gelmedi. Devam edelim. Ee, Avrupa karşılıklı pop demiş. Yalan. Yalan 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 yani. Yalan dolu burası. Ya bildiğin yani bir Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye vatandaşının yalanlarını burada görebiliyoruz. Evet, Barış ile çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere var. Bugün kim demiştik? Mezarcı Ersin Yekin, başka ne demiştik? Ee, Barışçı demiştik ve Doş demiştik. Doş çıkmadı, Barışçı çıktı. Bakalım Barışçı ne demiş? Avrupa neden olmuyor agam demiş ama pop dilenmemiş. Ki dileniyor mu bilmiyorum ama günahına girmeyeyim. Dilenen de vardır yine aynı şekilde Barışçı şeklinde. Ee, devam edelim, devam edelim. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Mezarcı ile Ersin Yekin şu anda P U B G Mobile'ı bırakıp P U B G Mobile Lite'da popülerlik dileniyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani ki buna inananlar var. Ben daha bir şey demiyorum. Üflesen yedi yüz otuz beş K olmuşum zaten. Üf. Olmadı. Allah Allah. Şakacı. Eşli oynayan davet atsın lütfen demiş. Yaş fark etmez kızlar ekle, ekle, ekleyin. Ya Allah seni ne yapmasın ya. Ben de okuyorum ya. Ee, okum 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 yaş fark etmez falan filan, seni elli defa izledim yeter, tıv git başımdan, git lan. Git lan. Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde işte yani ne bileyim ben ba-, daha fazla göstermek istemiyorum ama e, gösterebileceklerim bu kadar. Belki birazdan bir tane daha çıkar ama ne bileyim hani çıkarsa ona da bakarız. Eşli robot kasan demiş. Bu bir link atmış. Nereden linki bilmiyorum ama tövbe tövbe. Sesli oynayacak. Avrupa falan filan. Şu anda herhangi bir şey yok arkadaşlar. Benim demek istediğim şey şunlar. Tekrardan bir altını çizeyim. Lütfen şurada hiç kimseye inanmayın. Bak şu kısımda genel sohbette bir Allah'ın kuluna inanmayın. Bak bir kişiye bile. Ee, neyse laf fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.